Hepinize merhabalar sevgili dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Bugün şöyle bir göstermem gerekiyor ki tabak falı bakacağım arkadaşlar sizin için. Güzel bir şekilde telvelerimi tabağıma koydum ve döktüğüm an sizler dileklerinizde bulunacaksınız. Evet, fallarım kolektife niyet alarak bakıyorum arkadaşlar. Kesinlikle bireysel değildir. Bireysel fal bakıyorum. gozdeozturk3535@gmail hesabımdan bana ulaşım sağlayabilirsiniz ve açıklama kısmında da Instagram hesabımı bıraktım. Gözde ile fal yorumları, oradan da mutlaka ulaşım sağlayabilirsiniz. Hemen geri dönüş yaparım ve istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Hepsine açığım arkadaşlar. Sizler de bana açık olun ki fallarımız güzel çıksın demek istiyorum. Evet, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı lütfen unutmayınız. Videolarıma like atarak beni destekleyebilirsiniz güzel dostlarım. Tüm zil bildirimlerini açın ki günlük baktığım fallardan, sürpriz fallarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet, sizler dileklerinizde bulunun, güzel güzel dilekler tutun lütfen. Ben de artık falımıza geçiyorum. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım her şey çok güzel olacak ve sizler daima mutlu olacaksınız. Evet. İlk önce bir bakalım dilekleriniz olacak mı? Evet, dilek tutan dostlarım var. Dilekleriniz kabul olacak. Tertemiz bir şekilde. Şöyle bir göstereyim sizlere de arkadaşlar. Evet, fincanımız çok güzel çıktı, tabağımız. Şöyle. Evet. Her yerimi kahve yaptım arkadaşlar. Baya böyle kahveye bulandım. Şöyle göstereyim. Ellerim falan her tarafım kahve oldu. Olsun, kahve candır. Bir şey olmaz. Temizlenir. Evet sevgili dostlarım. Tekte durmuş bir erkek var burada. Sizlere yaptıklarını düşünmekte. Gerçekten sizlere yaptıklarını düşünmekte. Maalesef ki kendisine de pek bir anlam veremeyen bir insan bu. Ben neden bu hareketleri yaptım? Neden bu şekilde yuvamı mahvettim? Otursaydım keşke oturduğum yerde gibilerinden düşünceler yapıyor. Ve bu bağlamda da cesaretini topladığı andan itibaren sizin yanınıza geri dönecek. Evet, bir üçüncü kişi yanında maalesef ki ve bu üçüncü kişi kendisinin enerjilerini çekmekte ve maalesef ki maddi konularla alakalı kendisiyle birlikte. Şimdi anlayacak ki ilişkisinin asıl nedenini anlayacak. Yani asıl nedeni nedir derseniz para ile ilgili bir problem var burada ve parayla ilgili olarak olan bu problem gerçekten anlaşılacak.
F harfi çıkmış, koskocaman bir F harfi çıkmış. Haber bekliyorsunuz, temiz bir haber bekliyorsunuz ve bu haber gelecek. Sizler ellerinizi açmışsınız ve dua edeceksiniz. Uzun süredir çözüme kavuşturamadığınız bazı sorunlarınız var. Yani bir türlü şöyle de diyebilirsiniz kendi kendinize. Bir kanıtım yok elimde. Evet, ben her şeyin farkındayım ama maalesef ki bir kanıt sunamıyorum. Bir devlet dairesi gözüküyor burada ve mahkemelik olan bir devlet dairesi. Bir kanıt sunacaksınız. Aslında boşanmayı düşünüyorsunuz ama bir kanıt yok elinizde. O kanıtı bulacaksınız. İki vade çıkmış ve bu kanıtı bulacaksınız. Uzun süredir aldatılan bir dostum var ise beni dinleyen, dediğim gibi bir kanıt sunamıyorsanız gerçekten yakalanacak artık. Hani derler ya, çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de artık yakalanır. Aynen o şekilde. Yani yalancının mumu yatsıya kadardır sevgili dostlarım. Gerçekten de sizlere bir açık verecek ve bu açık sizlerin işinize yarayacak gerçekten. Daha sonra bir devlet dairesi çıkmış. Yüklü bir tazminat alabilirsiniz, yıpranma alabilirsiniz. Bu insanı gerçekten dünyayı ters döndüreceksiniz. Ve ahınızı çok fazla alan bir insan bu. Gerçekten öyle. Sizleri aldattığı kişi sizlerden yüksek ya da daha iyi bir insan değil. Sadece paraya tamah eden bir insan ve bu bağlamda da her dediğini yaptığı için sizleri şu anda küçük gören bir insan bu. Evet, devam ediyorum. Hanenize kocaman bir ay doğacak. Resmen böyle dolunay doğmaya başlamış. Benim falımı kim dinliyor ise, abonelerim arasında benim falımı kim dinliyorsa, abone olmadan dinliyorsanız size özel değildir fallarım. Sadece abonelerime özeldir ve abone olacak arkadaşlarıma özeldir. Sizleri niyet ederek kapattım. Gerçekten öyle. Sizler size uyanları alın. Çok büyük bir dolunay doğmuş burada. Temiz bir dolunay ve ferahlı bir dolunay. Hiç beklemediğiniz bir konuyla alakalı çözüme kavuşacaksınız artık. Temiz bir konu ve ferahlı bir konu olacak bu. Evet, asılan bir insan var burada. Asılan insanın anlamı ise şudur. Bir şeyleri zorbalıkla yapabilen bir insan. Baskılayarak, yani bir kişinin baskısıyla yapabilen bir insan. Yani şu şekilde bir örnekleme vermek istiyorum. Mesela çalışıyor. Neden çalışıyor? Çoluğuna çocuğuna ekmek götürebilmek için ve zorbayla çalışabilen bir insan. Aslında kendisi çalışkanmış gibi görünüyor ama değil. Tembel bir karakterde olan kişi, sorumluluk sahibi olmayan bir insan. Çocuklarıyla çok fazla zaman geçirmeyen bir insan. Sadece var mı? Evet var. O kadar. Yani hayatınıza artı bir kattığı bir şey yok. Artı kattığı bir şey yok. Aksine eksi kattığı bir şeyler var.
Evet, devam ediyorum. Kucağınızın çocuğu ile ferahlı ve temiz bir yolda yürümektesiniz. Tek başınızasınız ve ferahlı bir yolda yürümektesiniz. Koskocaman C harfi çıkmış. C harfinden bir haber bekliyorsunuz ve gelecek. Evet, bir insan size yanlış yapmış ve utanmış olan bir insan, kafasını önüne eğmiş ve sizlerden af dileyecek olan bir insan. Yaptığı bazı hareketler gerçekten yanlış olduğunun farkında olan bir insan. Artık diyecek ki karşı taraftan bir adım gelmiyor, artık ben o adımı atmalıyım. Size küçük bir hediyesi olabilir, temiz bir hediyesi olabilir ve ferahlı bir hediye sizlere gelebilir. Ve bu insan gerçekten özür mahiyetinde sizlere bir hediye verecek. Artı şunu da söylemem gerekiyor. Bugüne kadar hiçbir şekilde resmiyetle alakalı bir şey konuşmayan bir kişi ise gerçekten resmiyetle alakalı bir nişan, bir söz ya da bir evlenme teklifi alabilirsiniz bu insandan. Çünkü sizin değerinizi anlamış olan bir kişi. Devam ettiğimde ise bir devlet dairesinde işe başlamak isteyen dostlarım var ise, bir atamayı bekleyen dostlarım var ise. Şimdi devlet dairesi çıkmış ya da devlet dairesine başvuru yapan dostlarım da olabilir. Bir devlet dairesi çıkmış, temiz bir devlet dairesi, mülakata gireceksiniz, bir masa başında konuşmanız var, temiz bir kuş çıkmış. Yani mucizeli ve büyük bir haberlerle birlikte bir insanla sevincinizi paylaşacaksınız. Sarmaş dolaş olmuşsunuz ve sevinç yapacaksınız. Sevinç çığlıkları atacaksınız hatta. Çok güzel ve ferahlı çıkmış. Kalabalık bir ortama giriyorsunuz ve bu kalabalık ortamda gerçekten içiniz sıkılacak. Ve o insanların gözleri devamlı sizin üzerinizde olduğu için biraz böyle çekingen bir tavır ile oradan ayrılacaksınız. Çünkü çok fazla insanların göz önünde olmayı sevmiyorsunuz ve sessizliğe bürünmüş olan ve kendi kabuğunuza çekilen bir insansınız. Yani insanlarla çok fazla muhabbet etmeyi, çok fazla muhatap olmayı sevmiyorsunuz. Çünkü güven probleminiz var. İnsanlarla alakalı güven problemleriniz çıkmış arkadaşlar. Çünkü geçmişte çok fazla şeyler yaşattırmışlar sizlere. Bu yüzden de insanlara güvenmiyorsunuz. Koskocaman bir T harfi çıkmış, temiz bir T harfi ve ferahlı bir T harfi. Şimdi sevgili dostlarım, devir tersine dönüyor. Artık bu devir tersine dönüyor. Bu insan sizlere çok yapmış ama sizler daima peşinden koşmuşsunuz. Bir şeyleri kurtarabilmek amacıyla, bir şeyleri düzeltebilmek amacıyla, bu ilişkiyi, bu evliliği kurtarabilmek amacıyla çok fazla arkasından koşmuşsunuz. Ama artık arkasından koşmayı bırakıyorsunuz. Yani sevgili dostlarım, bir insanı ilgiyi gösterip gösterip, alıştırıp alıştırıp birden keserseniz bu sefer diyecek ki Allah Allah, ne oldu acaba? Bana bu kadar ilgi duyarken birdenbire bu ilgi kesildi. Biraz da ben onun üstüne gideyim bakalım neden bu ilgi kesilmiş gibilerinden düşünce yapacak kendisi.
Ve gerçekten devir tersine dönüyor. Artık o sizin ayaklarınıza kapanacak ve o artık sizin arkanızdan koşturacak. Gerçekten öyle çıkmış. Çok büyük bir kedi çıkmış. Bir insandan nankörlük görebilirsiniz. Bir insandan dedikodu duyabilirsiniz. Üzülebilirsiniz ve o insanı hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Hayatınızdan çıkartmanız gerçekten çok iyi olacak ve kuru kalabalık çevrenizde çok fazla var. Bir tane olsun ve öz olsun arkadaşlar. Daima bunu söylüyorum. Bir tane olsun ve öz olsun sevgili dostlarım, dostlarınız. Evet, devam ediyorum. Mahkeme ile alakalı bir işiniz var. Siz boşanmak istemiyor, karşı taraf boşanmak istiyor ya da karşı taraf boşanmak istemiyor, siz boşanmak istiyor olabilirsiniz. Tek taraflı bir boşanma kararı alınmış. Ve bu boşanmanız gerçekten gerçekleşmeyecek, ertelenecek. Ertelenecek çünkü bir kişi, bir taraf maalesef ki bu mahkemeye katılmayacak. Sizleri yokuşa süren bir insan maalesef ki yokuşa sürdüğü için de bir boşanma davası gerçekleşmiyor. Ve koskocaman bir ağaç çıkmış artık. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız. O ağaç artık meyvelerini sizlere verecek. Vermeye başlamış sevgili dostlarım. Son olarak da şurada önünüzde eğilen, şurada. Önünüzde eğilen bir insan var arkadaşlar. Temiz bir şekilde eğilecek bakın. Temiz bir şekilde eğilecek. Bu da sizsiniz. Bu şekilde çıkmış. Gördünüz mü arkadaşlar? Ve arkanızda da sizleri izleyen bir insan var. Daima sizleri izleyen bir insan var arkadaşlar. Lütfen etrafınızdaki insanlara dikkat ediniz. Sizler benden umarım, biliyorum ki çok fazla akıllısınızdır. Yani benim sizlere karşı bir akıl vermem söz konusu bile olamaz. Çünkü benden yaşça büyük ablalarım var, abilerim var. O yüzden sizlere akıl vermek bana düşmez ama öneri sun bize derseniz eğer ki insanlarla mesafeli olun lütfen demek istiyorum. Hele ki bu devirde gerçekten mesafeli olun demek isterim sevgili dostlarım. Evet, güzel bir tabak falı baktım sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlere hitap edebilmişimdir. Destekleriniz gerçekten çok hoşuma gidiyor. İyi ki varsınız sevgili dostlarım. Çok fazla işim bile olsa mutlaka video çekmeye çalışıyorum. Alma verme dengesi kullanalım ve alma verme enerjilerimizi kullanalım sevgili dostlarım. Sizler de bana destek verin lütfen. Beğenin, izleyin. Benim çok hoşuma gidiyor. Ve sorularınız var ise yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ben hemen geri dönüş yaparım sizlere. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen sevgili dostlarım kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız like atmanız yeterlidir sevgili dostlarım.
Evet, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok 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 seviyorum. Güzel ailem, sevgili ailem. Diyeceklerim bu kadar. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.